Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Bakalım şöyle sizin için neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı, niyetinizi açıyorum. Güzel şeyler olsun, güzellikler çıksın diyelim inşallah. Güzel olan ne varsa onlar sizlerle olsun demek istiyorum. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Ben de hemen yorumlarımı yapacağım tabii ki. Evet. İsterseniz hemen hız kesmeden başlayalım. Sevgili yaylar, burada ters duran bir sonsuzluk işareti görüyorum. Şimdi normalde hani böyle sekiz rakamı gibi oluyor arkadaşlar. Ee, ve ters durmasının aslında e, belli başlı sebepleri vardır. Hani bu durum aslında klasik anlamda bir döngü değil de hani iki farklı zaman çizgisi biriminde çarpışıyor olan bir durumu gösterir. Yani senin geçmişinde henüz yaşanmamış bir anın belki bu ay e, aynı yerde buluşacak olması kadersel anlamda işte bir kesişim olabileceğini gösterir. Geçmişte yapılamayan bir şey şu an önüne tekrar yeniden çıkmak olasılığının yüksek olmasını da bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ve burada belki de şimdiki zamanda yapmak istediklerini, geçmiş zamanda yaptığın, e, yapmak isteyip de yapamadığın şeyler varsa e, burada iki anlam birbirinden farklı olsa da iki noktada hani bir noktada bulaşabileceği ve kesişebileceği bir nokta varsa burada bu durumu da bizlere gösterebilir sevgili dostum. Ve şöyle ilerlediğimde, şöyle bir baktığımda arkadaşlar, burada yattığın yerden bir kalktığını görüyorum. Yani bir şeye bir hazırlık yapabilir ya da bir herhangi bir duyum, haber alabilirsin. Bunlarla alakalı bir anda harekete geçebileceğin bir durum olabilir. Ya da artık bir uyanışı da bizlere gösterir. Tamam, artık hani bu süre zarfında ben uyandım ve e, mevzunun ne olduğuna dair artık bir fikir sahibiyim ve bu konuda da uyandığımı gösteriyorum dediğiniz bir noktada oluyorsunuz sevgili yaylar ve artık diyeceksiniz ki bu mevzu beni uyandırdı. Bir asma kilit ama böyle nasıl diyeyim, karanlık olarak görünmüş arkadaşlar. Karanlık bir asma kilidin olması işte Bu konuda şöyle söyleyeyim sizlere, aslında baskıladığın bir arzunla alakalı durumlar olabilir. Kendinde kilitli kalmış konuşmalar, kilitli kalmış arzular ve bastırdıkça aslında güç kazandığın durumu da gösterir bizlere. Ne kadar çok bastırırsan o güç bir anda ortaya çıkar ve o kilit açılmaya başlar. Yani o yüzden açman için belki de bu durum, belki de biriyle yaşayabileceğin, e, açılman gereken bir insanla alakalı durumda olabilir. Biriyle yaşanacak işte anlık bir dürüstlükle alakalı durumda olabilir. Bunun sayesinde çözülemeyen ve baskılayan, baskıladığınız ne varsa bunlar artık bir anda çözülmeye başlayacak. Belki de hani geçmişten gelen bir kişiyle alakalı baskıladığınız bir durum varsa ya da geleceğinizde e, tanıştığın, tanışacağınız bir kişi sizin için çok gizemli bir kişi olsa da bunu çözmekte ve bu konuda kendinize baskı e, uyguladığınız bir yerde bu kişi e, sana anladığın ve seni anlayan biri olabileceğini gösteriyor. Yani birlikte çözülebilir, birlikte o kilidi açabiliriz anlamında güzel bir durumu da işaret eder tabii ki bizlere. Ve sevgili yaylar, şöyle söyleyeyim, bir çocuğa uzaktan bakıyorsunuz, bir çocuk hasreti mi çekiyorsunuz ya da işte çocuğunuzla alakalı konular var, bunları bir türlü çözümleyemediniz ve e, bu mevzu biraz daha böyle e, bir geçmişte kaldı gibi bir durum mu oldu? O yüzden e, burada anlattığı şeylerden bir tanesi sizin e, çocukla alakalı şeylerinizin şu aralar gündemde olabileceğiyle alakalı bir mevzuyu gösteriyor. Ve bir köpeği eğitiyorsunuz arkadaşlar. Elinizi şöyle tutmuşsunuz ve köpeğin yüzüne doğru gösteriyorsunuz. Bu da arkadaşlar şimdi e, dostunuzla alakalı bir konuda şifacı bir el olacağınızı, bu şifacı elde e, yapmanız gereken şeylerden bir tanesi onu rahatlatmak. Belki sesinizle, belki elinizle, belki görünüşünüzle bu kişi size devamlı derdini anlatıyor. Derdini anlatmasının sebebi zaten sizden aldığı güçten kaynaklı. O yüzden hani böyle e, aman herkesin derdini almayın, aman işte birilerinin olumsuz şeylerini dinlemeyin gibi gibi hep insanlar söylemlerde bulunurlar. Çok güzel enerji değildir, bu enerji size olumsuzluk getirir falan. Aslında böyle değil ya. Yani böyle yapa yapa arkadaşlar dostluğu bitirdik, farkında mısınız? Yani birbirimize tabii ki dertleşeceğiz. Birbirimize tabii ki e, durumlarımızı anlatacağız ve birbirimize şifacı olmaya çalışacağız. Zaten insan olabilmek budur yani. Yoksa sen bana gelmişsin, derdini anlatmışsın, beni insan yerine koymuşsun ve ben sana diyeceğim ki hayır, ben senin derdini dinlemek istemiyorum. Senin derdini dinleyince benim enerjim düşüyor. Sizce de bu bencillik değil mi?
Yani işte olay burada aslına bakarsanız ve siz burada diyor ki bir dostunuza, köpek demek dost demektir, şifacı olacağınızı ve onun dertlendiği konular konusunda o yükünü hafifleteceğiniz bir durum var. Eğer arkadaşlar burada ilişkilerle alakalı bir konuda düşündüğünüz, hoşlandığınız birisi varsa kalpler karşı karşıya çıkmış, güzel yani. Demek ki onun, onun da size karşı bir gönlü olduğunu gösterir. Büyük bir tarantula, böyle e, örümcek görüyorum arkadaşlar. Bunlar e, genel itibariyle anaç yapılara sahiplerdir. E, ve burada e, arkadaşlar ilmek ilmek ördüğünüz bir ev, yuvayla alakalı konularda e, anaçlık göstereceğinizi. Erkek de olsanız hani bir yerde tabii ki çocuklarına analık babalık yapan erkekler de var, analık babalık yapan kadınlar da var. Bundan bahsediyorum. Anaçlığı orada gösterebileceğiniz bir durumu söz ediyor bizlere. Ve arkadaşlar burada e, ağaç ama şöyle nasıl desem sizlere, böyle e, ağaç gibi de değil fakat böyle kökleri aşağıya su dalgaları gibi inmiş, yere doğru akmış bir e, figür var diyelim. Böyle bir figür var diyelim. İşte bu senin aslına bakarsan sezgilerinin bu ay yukarıya doğru değil ama aşağıya doğru, bilinç altına doğru çalıştığını gösteriyor. Yani buralarda rüya, rüyalarında belli başlı garip semboller görebilirsin. Bu, bu da sana e, acaba bu nasıl bir şey hissi yaratabilir. O yüzden sevgili dostum, son zamanlarda gördüğün rüyaları lütfen bir kenara not almaya çalış. Mesela benim de son zamanlarda gördüğüm rüyalarım inanılmaz derecede çok farklı. Genel itibariyle eski Türkleri görüyorum. Ee, ve belli başlı bir işaretlerin olduğuna inanıyorum. Çünkü belli işaretler geldiğini düşünüyorum. Ee, gerçekten şu aralar gördüğünüz rüyalara biraz daha dikkat edin. Bakın sezgileriniz bilinçaltınıza doğru e, kendini itmeye başlamış. O bilinçaltından doğan yeni sezgiler sizlere bir öğreti, bir yol olarak geri dönecektir. Yani o yol su elektrik olarak dönecek. Siz sadece onlara dikkat etmeye çalışırsanız daha iyi olacaktır. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Ee, hani böyle genel itibariyle sanatçıların e, oturduğu yerden işte bir enstrüman çalabilmesi için nota defteri olur. Onun da bir şeyi olur, bir defter e, şeyi olur. Ben onu unuttum, daha önceden çok kullanıyordum. E, bir işte masa gibi bir şey olur, nota masası artık ne derseniz. E, o olur yani. E, işte burada da sevgili yaylar e, diyor ki artık açtınız, enstrümanınızı çalacaksınız fakat temkinli gidiyorsunuz çünkü notalarla ilerlemek istiyorsunuz. Yani o şarkının tam bir bütün ve güzel bir hale gelebilmesi, nefis ve lezzetli hale gelmesi, kulağa hitap edebilmesi için yapacağınız şeylerde E, doğaçlama değil de işin ehlinde ve işin e, düz mantığında ilerlemeye çalışıyorsunuz diyor. Her konuda temkinli yaklaşmak, her mevzuda işinizi daha disiplinli bir hale getirebilmek için çalışıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki neticesinde ben orada bir şey sunacağım ve bunun daha iyi olmasını istiyorum. Bazı projeler, yaptırımlar, yatırımlar en iyisi olmasını istiyorsanız şu dönemlerde biraz daha dikkatli olduğunuz bir süre içerisinde olacağınızı da unutmamanız gerekiyor sevgili yaylar. O yüzden bu süre sizin için daha doğru ve daha iyi bir şekilde kullanılması amacıyla güzel bir fırsat kapısı sunacaktır diye düşünüyorum. Picasso'nun böyle bir şeyi vardır arkadaşlar, bir resmi vardır. Genelde işte e, karikatür tarzında, yani karikatür de demeyelim de değişik, işte gözü farklıdır, ağzı farklıdır, işte bilmem ne böyle e, o e, sanatı unuttum ben. Daha önce ben de çizerdim onları. E, işte aynen o tasvir çıkmış burada. E, bir şeyin farklılığını sunmak, herkesten farklı olabilmek. Yani herkesle aynı olan şeyi sevmiyorsunuz. Ben farklılığı seviyorum ve herkesten farklı olan şeyleri de şeyler için de çaba harcıyorum diyorsunuz. Kendinizce hayatınızı farklılaştırdığınız, kendinizce hayatınızda daha farklı alanlarda yönelmek ya da iş hayatında değişiklikler yapmak, hayatınızda büyük değişiklikler, eğitim hayatınızda değişiklikler, buradaki mevzudan bahsediyor. O yüzden değişimlere açık olmanız ve farklılıkları hayatınıza kabul etmeniz gerekiyor sevgili yaylar. Evet sevgili dostlar, şimdi bir de tabağınıza bakalım. Tabakta neler çıkmış onu da bir yorumlayalım dilerseniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli çünkü vermiş olduğunuz desteklerde herhangi bir ödeme yapmadığınızı, aynı zamanda verdiğiniz desteklerde başkalarının da bizi keşfetmesini sağladığınızı unutmayın. Ve şöyle sizin için tabağımı da gösteriyorum. Şöyle göstereyim dostlarım. Hemen onun da yorumunu yapayım sizler için hızlıca. Şöyle bir söyleyelim bakalım. Ve sevgili yaylar, aslında yukarıya doğru bakan bir gözün olduğunu görüyorum. Bir insan ama gözü daha net bir şekilde çıkmış ve yukarıya doğru başını kaldırarak bu şekilde bir e, simge oluşmuş arkadaşlar. Bu da aslında korunduğunu gösteren bazı durumları söyler bizlere. Bir şeyler konusunda korunursun diyor. Bu zaten ilahi açıda bir korunduğunu gösterir. Ama hani klasik bir korunma olmadığını bilmen lazım. Geçmiş yaşamında belki de bakın geçmiş yaşamından gelen bir kadın figürünün ruhani koruyuculuğu Belki de bu zamanlarda daha çok nüksedebilir. Bu kadın seni gerçekten tanıyan bir kadın olarak görünüyor ve bu ay seni belki de üç kere bazı konularda uyarabilir arkadaşım. Gerçekten bir kadın, saçı da katmerli böyle bir kadın, böyle aslan yelesi gibi. Eskiden öyle bir saç modeli vardı böyle. Aslan yelesi gibi böyle bir saçları da var böyle. Belli ki bilge bir kadın, ruhu e, mükemmel bir kadın olarak da düşünebilirsiniz siz burada. Gerçekten burada bu kadın tarafından e, size belki de bir duasıyla bir korunma enerjisi vermiş olabilir. Böyle bir durum olabilir. Fakat diyor ki burada bir uyarıda bulunacak. Bir değil üç uyarıda bulunuyor. Ve burada üç uyarılar belki size hani ne konularda gelebilir dersek eğer, hani bu uyarıları nereden al- alabiliriz dersen rüyalarınızdan alabilirsiniz. Bazen müziklerden alabilirsiniz. Ya da işte e, belki de sokakta geçtiğinde duyduğun bir cümle içerisinden de o uyarıyı alabilme potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. O yüzden burada çok ilginç bir durum var. Ee, gerçekten ilk defa böyle bir şey gördüm. Ee, size de anlatmak istedim. Gölgesi olmayan bir insan var arkadaşlar. Bakın hemen şurada kendisi karanlık ama gölgesi yok. Gölgesi görünmeyen bir kişi. Ve burada aslında bunun olması, yani hayatında henüz girmemiş ya da hayatında olmamış biriyle alakalı, fakat senin hayatında bir yalanla var olabilecek bir kişiyi anlatıyor. Şu an hayatında değil ama gelecek zamanda bu kişi senin hayatına girebilir ama bu yalanla olabilecek, yalanla olma potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyor bize. O yüzden bu kişinin yalan söylemesi seni irite etmesin. Asıl sınavın aslına bakarsan bu. Çünkü asıl sınavının bu yollarda e, ve bu yalanların içerisinde gizli olan hakikati sezebilmekle alakalı. Senin sınavın bu arkadaşım. Sen o yalanın içerisindeki hakikati bulacak, ortaya çıkaracaksın. Bu figür aslında sana bir şeyler katacak, sana kadersel bir yön gösterebilme olanağı sunacak. Geçmişinin zincirlerinde yapman gereken şeyleri bu kişi sayesinde öğrenebileceğini gösteriyor. İşte bazen deriz ya, bazı insanların görevi farklıdır. Hepimiz böyle o insanların görevlerine kızıyor olabiliriz. O insanlara sinirleniyor. İşte bizim hayatımıza şunları getirdiler, işte bizim hayatımızı lanetlediler bilmem ne falan filan deriz ama neticesinde arkadaşlar onlar bizlere bir şeyler öğretirler. İyi ama ya da kötü fark etmiyor.
O mesajı alabilmek önemlidir zaten, öyle değil mi? Ve şöyle bir de kartlarında bakalım, kartlar bana neler söylüyor, onun da bir yorumunu yapayım isterseniz. Bakalım şöyle sevgili yaylara kehanet kartlarımız neler söyleyecek anlatalım. Delice risk aldığın konular var. Özellikle bir eril enerjiyle girmiş olduğun bir risk e, durumları, bir karar aşamasındaki riskler gibi durumlar olabilir. Fakat bu senin aldığın riskler tam anlamıyla düzen ve tertibi oluşturabilecek bir risk olduğu için aslında senin için önem arz eden bir durum haline gelecek. Ya da ilişki, veya beni izleyen bir yay burcu kadınıysanız ilişkisel anlamda bir erkekle yaşamış olduğunuz zorluklarda e, burada bir toparlanma aşamasına geçme durumu olabilir. Düzen ve tertip oluşturmak istiyordunuz ve burada e, diyor ki destek ve yardıma da ihtiyacınız var. Bu psikolojik anlamda olabilir, aile psikologları olabiliyor arkadaşlar, işte e, ilişki terapistleri bilmem ne, işte bu gibi durumlardan destek ve yardım alabilir ya da aile büyüklerinizden yardım alabileceğiniz durumlarında olabileceğini söylüyor. Bazı gerçeklerden kaçıyorsun. Özellikle bir kişinin, bir dişinin, yani bir kadın figürünün sana söylemiş olduğu şeylerden kaçma ya da kadın figürünün e, senin hayatındaki varlığından e, biraz daha böyle kaçamak göstermeye çalıştığın durumlar olabilir. E, evet bu kadın benim hayatımda ama maalesef ki e, bu kadınla yan yana gelmek beni hayatımda ya başarısız hale getiriyor ya da işte bana problemler açıyor ve ben burada o kişiden kaçmaya çalışıyorum diyebilirsin. Sezgiler ve rüya diyor. Bakın gördünüz mü kartımda? Sezgilerinize ve rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü bu ay sizin için önemli olan şeylerden bir tanesi olacak. Ağustos döneminde başlangıçlarında güzel gelişmeler yaşarsınız. Bazı fedakarlıklar yapıyorsunuz sevgili yaylar. Ne kadar dobra olursanız olun, ne kadar e, böyle dışarıdan sert bir kaya gibi dursanız da içinizde yumuşacık bir e, kalp olduğunu unutmayın. Çünkü sizde fedakarlıkların çok olduğunu gösteriyor burada. Fedakarlıklar üzerinde yönetme ve yönlendirme kısmındasınız. Yani burada evet hem fedakarlığı yapıyorsunuz hem de birilerine o yolu da gösteriyorsunuz açıkçası. Bir yol gösterme, bir bilgi olma durumları var. Ve bir de arkadaşlar sevgili yaylar terazi burçlarıyla bir buluşma sağlayabilir. Terazi burçlarıyla aralarında bazı durumlar e, konuşulabilir, tartışılabilir. Bu gibi durumlarda sen bu kişilerden kuşku ve şüphe duyabilirsin terazi burçlarından. Bu bir şey anlatıyor ama ben burada bir şüphelendim. Bu durumda bir şeyler var. O yüzden kararsız kalabilirsiniz. Bu kişiyle alakalı, terazi burcuyla alakalı konularda kararsız kalabilir, hızlı değişimler yapabilirsiniz. Belki ilişkisel bir anlamda değişim olabilir. Belki iş hayatınızda bir kişiydi. Bu yüzden iş hayatınızda bir değişiklik yapabilirsiniz.
Kişi ve insanlar arasında değişiklik yapabilirsiniz. Bu gibi durumların olabileceğini bizlere gösteriyor tabii ki. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. üç tane kart seçeceğim. Bu arada alanım size farklı gelmiş olabilir. Burası benim mutfağım arkadaşlar. O yüzden Allah Allah bu kişi nerede diye düşünürseniz mutfağımdayım. Onu da söyleyeyim şöyle. Seçtiğim üç karttan bir tanesi size bir işaret verecek ve bu işaret sizin için önemli bir işaret olacak. Bakalım nasıl bir işaretmiş. Onu isterseniz görelim bakalım. Evet ve ben seçtim kartlarımı ve siz de eğer seçtiyseniz ilk kartta başlayalım. Şansına çık, bolluğu çağır ve kucakla. Evini tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inanman gerekir. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol çünkü sana bereket ve bolluk geliyor sevgili yaylar. İnşallah bu dönem senin için iyi bir dönem olacak dedik. Yatırımlarında da e, gelecek hayatında kazandırmak istediğin şeyler sana güzel e, durumları ortaya koyacak dedik. Ve ikinci kartı seçenler, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana veriliyor. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj seni senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla diyor. Sana diyor zafer geliyor. Daha ne olsun? Öyle değil mi? İstediğimiz de buydu zaten. Üçüncü kartı seçenler içinse her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerlemeye çalış. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bir şeyin peşinden çok giderseniz o şey size gelmez. O yüzden o şeyi rahat bırakın ki tam anlamıyla sizi e, rahat bulabilsin ve o zaman zaten her şeyi çözümlemiş olacaksınız. Ve sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay burcu yay olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.